Orada bastım freni.
Gördük.
Yavaşça götür, ben öbür taraftan alacağım.
Beyler şey alayım mı bir de? Meyve suyu falan alayım mı?
Oğlum buz gibi Miller var lan.
Meyve suyu falan alayım mı?
Ben süreyim mi?
Yok yani.
Meyve suyu alayım mı?
Yok abi ben...
Zaten konuşamıyorum. Bir de duymuyorsunuz ya.
Su abi. Ben verdim abi.
Vay ya, hemen ya.
Yeah.
Erdoğan bu ne?
Telefon.
Şey yapsana, beni, beni bir sorgulasana. T C M'de.
Heh. Hemen sorgulayayım hocam. Hemen sorgulayayım. Gelin, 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 gelin. Çekiyor mu şu anda?
Motorcular da çok kullanıyor bunu ya. Bu bayağı bir şey yapıyor.
He? Senin yalanların amına.
Burayı, burayı çekme oğlum.
<laughs>
Burası resmi kurum oğlum.
Erdoğan arşivine koyarsın oğlum.
Önemli değil abi.
Başkanı belaya sokmayalım oğlum.
İstediğin gibi çekebilirsin abi.
<laughs> Arşivine koyarsın Erdoğan.
Şey yapsana, uzatsana onu.
Heh.
Çek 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 çek.
Ay hareket yap ay.
Ha. Ee, böyle yukarıda koyabilirsin. Böyle hepimizi böyle alıyor şöyle.
Ama dön dön böyle git.
Şu an alıyor zaten, alıyor abi.
Ama çekiyorsun. Kamerayı vurma da sağa sola. <laughs> Giderken koyacaklar.
Kendimi de çekiyor mu şu anda beni?
Çekiyor abi, herkes çekiyor şu an.
Ne diyorsun sen ya?
Sana bundan şart karavan nerede ona?
He?
Sana bundan şart.
Arabanın arkasına tak Erdoğan.
Vallahi öyle. Abi benim o zaman şey olmam lazım, YouTuber olmam lazım.
Ha sana diyoruz açalım bir kanal.
Gözlük kimin lan?
Senin kesin şey yaparsın sen.
Ha. Küçük geldi sana gözlük oğlum. Senin ne kadar kafan büyükmüş oğlum.
Sen tıklanma rekoru
Göz
Allah kapat
kırarsın.
takınca belli oldu.
güzel.
Benden büyük olamaz abi.
Güzel kapatayım mı?
Benim kafadan büyük.
E sana nasıl oluyor?
Sadece şey yapar, ayakta işi yapar. Her şeyi yapar abi. Evet.
Ne habersin sen? Ne habersin? Ya sen nasıl ufaksın? Ne? Ula!
Abi dur. on dakika hazırmış.
Beni de çekiyor ya. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yanmış mıyız oğlum biz?
Evet. Nerede yandık?
Nerede yandık biz ya?
Bulut daha güzel görünüyor gerçi nasıl oluyor?
Ucan senin sersebil ettin, al derim, al derim, al derim. Sorsan bağın yaresini de gül derim.
Ha şura var işte de oraya nereden gidiyorduk lan? Ha su orada işte. Dur abi. Öbür aşağı giden bir yol vardı ya, oraya ineceğiz.
Şu solda.
Güzel.
Tarafına doğru
Bura güzel.
Değil mi?
geldik işte.
Hava da güzel.
Hava da iyi burada. Aa şuraya kuralım şuraya.
Yeri
Oo, oraya kurak, oraya kurak.
Aha aha.
Ya. Ben bak, burayı görüntülü arayayım bakayım hatırlayacağım. Tersi bilmiyorum ben burada. Ya aha böyle bir su var, aha böyle bir şöyle bir dere bulduk.
Baba bak nereye geldik, bak bak.
Yeter bu bize. Ha buraya kamp yeter yani, gayet iyi.
Bak bak yaylaya çıktık, kamp yapacağız burada, mangal yakacağız. Bak bak.
O zaman Oğuz abi bak. Burayı hazır yaptırdım ben sana bak.
Sen bir ağsın, ben kara gece.
Harbi hazır gibi değil mi la bura?
Gel derim,
Hazır yapılmış gibi değil mi amına arası?
Vallahi güzel bir yer buldun ha.
gel derim, gel derim.
Keşke terlik getirseydim, ayağımızı soksaydım.
Can seni sersebil
Güneş de çıktı lan. Güneş de çıktı.
Aynen.
al
Dedi ya baban da. Gider.
Ve ellerim dolu.
Yok yok sen hayır. Tam bu yeter abi.
Bence yani aldın.
Şu beş. Şu da bir.